Girmiyorum. O kadar sıkılmışım insanlardan.
<laughs> Eşimi tavayla öldürdü.
<laughs> Şimdi bak bir tanesi yazmış, tamam mı? Diyor ki kiramı diyor öde.
Sanki
Kirama diyor yardımcı ol. İşte sana canlı konum atacağım.
Bu kimdir ya?
Gel diyor bizim eve işte takılırız.
Çocuk resmi var.
Hatta şey bir kız arkadaşım da var.
He Emre. He Emre, tamam tamam.
Oğlum bulamam yinedir. Kala valla billah. Çakal işte ha bak hele.
Yok valla numaran şeydir ya birimin. Ben telefonu değiştirdim.
Bak. Diyor bir arkadaşını da al gel falan.
Tamam tamam, çıkardım seni. Eşimi tavayla bitirdiler.
Dedim oğlum dedim. Dedim güzel kardeşim. Dedim utanmıyor musun? Utanmıyor musun dedim. Bak mesajları da paylaşabilir ama.
Tamam tamam Emre, çıkarttım. Dur PUBG oynuyorum. İkide bir mesaj atma bunalıma giriyorum.
Utanmıyor musun dedim. Kalkıp da dedim böyle şey yapıyorsun dedim. Elin ayağın yok mu, gidip çalışsana dedim. Yoktu işte şöyle böyle falan filan, yok işte çalışıyoruz yetmiyor falan.
PUBG oynarken ben kafayı yiyorum, aynı gidip bana mesaj atıyor.
Bilmem ne gibisinden.
Ha oyun donuyor abi. O esnada bir adam çıksa. Abi ben Mişo kalmış ya.
Niye bu kadar çok övüyorsunuz arkadaşlar?
Bir tane Mişo açtım.
O kadar çok olağanüstü bir insan değil.
Hele bak Allah için nasıl koşuyor.
Evet değil.
Mişo.
İdeal Aydın 34. Çakal. Değil oğlum. Ben de bir insanım. Ne boş konuşsan oradan. Şubelerin gülü. Ne? Şubelerin gülü. Sağ şubelerin gülü. Oğlum o ne? Şubeler ne alaka ya?
He biliyorum he. Birime mesaj atma atma, canlıdan duyuysam tamam.
Allah Allah. Ekmek götürmek için.
<laughs> PUBG oynuyorum, oyun donuyor.
Ya işte oralarını buralarını satarak şey millet evine para mara götür.
Aa eşimi patates etti falan.
Yaş 22. Ne bileyim. En azından bizim çok şükür helalinden bak eve gitmiyorum. Al mekanımdayım. Az önce gittim eve.
Bu ibne nerede yere yatmış ya?
Gittim eve, gözdeyi bıraktım geldim. Ben burada kalıyorum kardeşim.
Amına koyduğumun botu ya.
Ben mutluyum burada. Evimdir burası benim. Yanındakine söyle başka yerde oynasın.
Ne?
<laughs> Diye başka yerde yok ki sesin giriyor. Aa Bremen Bremen aa Bremen alem. Ne oluyorsun?
Bize psikolojimizi bozan milletin de bozacak sana.
Kim ben bir tane savundu ben ya.
Ne şu?
Valla görmedim. Uğur'a söyle mesaj atayım.
Vay orospu çocuğu adamı bitirdi.
Bu Emre Çakar kimdir?
He.
Kimdir? He? Şş, o. Şş. Beymiz. Şş, tırşık.
Emre o bizim şeylik çocuğuydu.
Kimdir? Kim şeydi çocuğu?
O Emre. Eşimi bitireni ben de bitiririm.
Bese vere yari bese.
Anan da benim altımda ha, haberin olsun. Anan yani anan. Anladın? Kızı hiç yatayım ya. Vallahi. Ya ibne insanlar çoktur, bilmiyorum ki ya.
Patates.
Çakal orospu çocuğu olmuşlar. Keşke karşıma çıkıp da öyle konuşsalar. Keşke.
Bir enerji de full yağın.
Bir PUBG oynayamaz. <laughs> M24 ile keskin nişancı alsın şampiyon.
Zaten M24'tür elimde.
İyi.
Yo valla M4 ile M762'dir. Normalde arkaladı beni Kur'an.
Ay, Ya bilmiyorum işte. Karaktersiz insanlar ha. Oğlum niye o bahsettiği de anne olmayacak ileride? He? Biraz düşünün oğlum.
Piç neredeyse beni düşürür ya.
Vallahi billahi. Ne bileyim ya. Ben gideyim yatayım. Görüşürüz. Seviyorum sizleri. Tamam mı? Tabii o yavşakları sevmiyorum ha. Sizi tek seviyorum. <laughs> İbne da ne yapayım? <laughs> Vallahi billahi.